Kafa Topu ikinin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte iki yüz tane yıkım lordu veren görevi tamamlayacağız. Çoğu adımını tamamladım zaten, geriye bir iki bin elmas harcamak kaldı. Onun da iki yüz on beşini harcamışım. Yani bin sekiz yüz elmas harcayacağız sizlerle birlikte. Fakat bizde bin dört yüz elmas var. Yani bir dört yüz elmas falan eksiğimiz kalıyor. Onu da arkadaşlar yetenek satarak harcarız diye düşünüyorum. Şu anda e, adam akıllı elmas harcanacak bir yer yok arkadaşlar. O yüzden güç, özel güçlerimizi yükseltmeyi düşünüyorum. E, sizlerle birlikte birazdan yükseltiriz. Öncesinde hediyelerimiz var, onları alalım arkadaşlar. Bu arada videolarımı kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, efsane bir paketimizi açalım bakalım. Siberceke ve Yıkım Lordu'na kart aldık. Eğer bu görevi tamamlarsak bakalım Yıkım Lordu'nun kaç kartı kalıyormuş. iki yüz alsak geriye altmış kartı kalıyor arkadaşlar. altmış altmış bir kartı kalıyor Yıkım Lordu'nun. Efsane bir paketten sekiz tane de elmas aldık. Çok güzel. Ee, öncelikle sizlerle şu maçın oyuncusunu bir oynayalım bakalım. Umarım güzel ödüller yakalayabiliriz. Haydi bakalım. dört ile başladım. iki tane büyük top aldık. bire bastım. altı tane buzlama aldık. Bir daha bire bastım. on bir tane ters yön aldık. ikiye basıyorum. Kırmızı yiyoruz. otuz elmas verip devam ettim. dört tane büyük kale aldık. üçe bastım. on bir tane klon top aldık. dört dedim. on bir tane ateşli şut aldık. bir dedim. altı tane yetenek paketi güzel. Zaten yetenek satacaktık. Yetenek paketi iyi oldu. dört dedim. on bir tane buzlama aldık. Keşke efsane bir paketi alsaymışız. Yine dört dedim. on bir tane enerji aldık arkadaşlar. Bakalım dünkü şanstan var mıymış hala. on dokuz, on dokuz tane enerji aldık. üç dedim. on bir tane görünmezlik aldık. dört diyorum ve kırmızı yiyoruz. Kahretsin. on yedi tane enerji aldık arkadaşlar. Yine iki desem yirmi bir enerji alırmışız. Yine iki desem yirmi beş enerji <laughs> alırmışız. Gitgide artıyor. Bir daha iki diyelim. on bir tane çift gol. Yani ikiden pek iyi bir şey çıkartamadık. dört diyelim bakalım. yirmi bir enerji verdi. Bayağı bir enerji aldık arkadaşlar. Yine iki dedim. on, on üç tane çift gol aldık. Ee, üç diyorum. iki yok. on bir tane çift gol aldık. Biraz kötü gidiyoruz ama neyse bakalım. yirmi birde hemen bire basacağım arkadaşlar. Umarım mega paketi çıkartabiliriz. Hemen bire basıyorum. Haydi. Allah Allah, yirmi birde mega veriyordu. Şu anda mega paket çıkmadı nedense arkadaşlar. Neyse bakalım, yine bire basayım. on sekiz tane büyük kale aldık. Yalnız bayağı kötü gidiyoruz. Yani yirmi üçüncü adıma kadar geldik. Bir tek yetenek paketi yakalayabildik, e, güzel olarak.
dokuz tane buzlama aldık. Ee, burada acaba ne desek? Ee, iki mi desek ya? Hadi iki diyelim. Demez olaydık ya. En kötüsünü gidip seçtik arkadaşlar. ikiden devam edelim bakalım. on sekiz büyük kale aldık. Hep ikiye basıyorum. Hiç yanmıyoruz da. dokuz buzlama aldık. dört desem burada kırmızı yiyormuşuz. Neyse bakalım. dokuz tane buzlama aldık. Ee, burada acaba neye bassak? Acaba yine mi iki desem? Haydi iki diyorum. Kahretsin. Yine en kötü ödüllerden birini aldık. altı yetenek aldık. Yani idare eder diyelim. üç dedim. Buzlama aldık. iki dedim. yirmi bir tane büyük kale aldık. Haydi güzel bir şey. Son adımda yine üçe basacağım hızlı hızlı. Haydi basmaz olaydım arkadaşlar. Yani bayağı kötü oldu. Bir tek on iki yetenek paketi var iyi olarak. Bir de enerjiler var tabi. Neyse bakalım. Dün zaten iyi ödülleri almıştık. Bugün de kötü alalım. Önce bir yetenek paketlerimizi hızlıca açalım arkadaşlar. Zaten çoğu karakterimizin, e, güzel olan yetenekleri tamamlandığı için yani yetenek paketlerinden çok bir beklentim yok arkadaşlar. Hızlı hızlı açıyorum o yüzden. Yani hiç zaten etkinlik karakteri olan karakterlere adam akıllı bir şey vermiyor. Ee, Sibercek'e ekstra zaman verdi. Yani ekstra zamanı da kullanmam ben genelde ya. Hatta hiç kullanmam. Ee, özel güç harcama etkinliklerinde falan kullanıyorum. Yani hiç kullanmadığım için arada birikiyor otuz kırk tane falan. Ee, bu kazı kazanlardan falan açınca, e, ekstra zaman veriyor. Ben de özel güç etkinliğinde kullanıyorum. O şekilde Şeytani Cambaz'a bayağı bir yetenek verdi şu anda. Yine Şeytani Cambaz'a veriyor. Ve yeteneklerimiz bitti arkadaşlar. Bakalım kaç elmas harcamışız. dört yüz yirmi beş elmas harcamışız. Bu arada biz maçın oyuncusunda, e, reklam izlemedik arkadaşlar. Yani yüz seksen elmasa gelmediği için reklam izlemedim ama keşke yüz yirmide reklam izleseymişim. Boş yere gitti yüz yirmi elmasımız. Neyse bakalım. Ee, şimdi sizlerle birlikte öncelikle büyük kafamızı yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Haydi yükseltelim bakalım. beş yüz elmas vereceğiz maalesef ki. Büyük kafamız seviye dokuz oldu ve on saniye boyunca büyük kafamız sürecek arkadaşlar. Bakalım on seviye dokuz oldu değil mi? Aynen, on yapmaya ne istiyormuş? iki bin beş yüz zümrüt istiyor. Bizde bin yedi yüz zümrüt var. Ee, bakalım hangilerini yükseltsek. Çift golü bir yükseltelim arkadaşlar. elli beş elmas vereceğiz.
Bir daha yükseltelim. Bir daha elmas istiyor muydu ki bu ya? Ha, şu an zümrüt istiyor. Elmas nerede istiyor ki? Şu an zümrütü de harcamak istemiyorum. Ee, zümrüt harcama etkinliği falan geldiğinde harcamak istiyorum ama neyse bakalım. Hadi yükseltelim ya. Herhalde sekizinci adımda bir daha elmas istiyordu arkadaşlar. sekizinci seviyede elmas istiyordu diye hatırlıyorum. Bir daha yükseltelim. dokuzuncu seviyede pardon. Evet, üç yüz elmas istiyor çift gol. Bunu da yükseltelim arkadaşlar. on saniye sürecek. Yok. Aynen on <laughs> saniye sürecek. Seviye dokuz yapmış olduk arkadaşlar. Bakalım başka ne yapsak. Şunları da ben genel olarak kullanıyorum. Yapsam mı ki ya? Neyse onlar bir dursun da. Buzlamayı yapalım arkadaşlar. Şu anda çift golü onuncu seviye yapabiliyoruz. Fakat yani şu anda yapmak istemiyorum. Zümrüt harcama etkinliği geldiğinde yapmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden şimdilik dursun bakalım. Vallahi bayağı da elmasımız gidiyor arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Altınımız bol. Altın bakımından sıkıntımız yok ama elmasımız azaldı bayağı. Hatta sıfırlanacak sanırsam bunları, e, yükselttikten sonra. Bu ne? Bombamızı yükseltelim arkadaşlar. seksen beş elmas diyor. Bombamızı seviye beş yaptık arkadaşlar. Bir daha verelim. Evet, bombamız seviye altı oldu. Zümrüt yine vermeyelim bakalım. Başka neleri yükseltsek acaba? Ee, aynayı yükseltelim arkadaşlar. iki yüz elmas istiyor hazır. Yalnız bunu yükselttikten sonra on üç elmasımız kalacak. Bu yıkım lordu görevi bizi bitirdi arkadaşlar resmen. Neyse bakalım. Evet, ayna kaç saniye oldu şu an? Hiç göremedik de ya. Neyse bakalım. Ee, sanırsam on saniye olmuştur bu da. Şimdi görevimize bir bakalım. bin altı yüz kırk beş elmas harcamışız. Geriye üç yüz elli elmas kalmış ortalama arkadaşlar. Bunu da yetenek satarak yapacağız. Bakalım başka bir yerlerden yapabilir miyiz? Ee, yok, yapamayız arkadaşlar. En iyisi yetenek satalım. Yetenekler kısmına giriyorum. Ee, süper güç olan yetenekleri satmak daha karlı tabi, biliyorsunuz ki. Yani özel güç olan yetenekleri satmak. Şu an oyun dondu nedense. Bu yetenek envanterinde nedense, e, bir kasma, donma falan çok oluyor arkadaşlar.
Oyun hala düzelmedi. Ben bu oyunu kapatıp tekrar açayım arkadaşlar. Ya da dur, düzeldi sanırsam. Ne oldu? Gitti bir geldi, bir şey oldu. Neyse bakalım, oyunu kapatıp tekrar açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunu kapattım, açtım, geldim. Yeteneklerimizi hemen satalım bakalım. Fakat bu donmalar hala devam edecek sanırsam. Neyse, ee, şunları satalım. Hiçbir işimize yaramaz zaten. Şeytani Maestro diyor. Yalnız çok yavaş satıyor nedense. Allah Allah. Valla bu ee, yetenek kısmı biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yani çok donma kasma oluyor nedense. Ve her yetenek sattığımızda da ekran bir kayıyor arkadaşlar. Yani kötü olmuş bu olay. Yanlış bir yeteneği satacağım diye korkuyorum vallahi şu anda. Gidip yani Mistik Pandamızın artı dokuz boyutunu falan satarız. Deliririm ben burada. Şimşek Kralı sattık. Elmas Kafayı sattık. Arkadaşlar bu iş biraz uzun sürecek. O yüzden ben videoyu keseyim, kapatayım daha doğrusu. Ee, sattıktan sonra tekrar açarım. Evet arkadaşlar, yeteneklerimizi sattık. dört yüz elmas satacaktık. Ben dalıp gitmişim, altı yüze kadar çıkmışım. Ee, şimdi geriye üç yüz elli elmas harcayacağız arkadaşlar. Bakalım bunu nerede harcayacağız? Ee, bombamızı yükselttik. Buzlamamızı yükselttik. Başka görünmezliği de yükselteyim hadi ya. Hep kullanıyorum. Evet, on saniye yaptık görünmezliğimizi de arkadaşlar. Ters yönü yükseltmeye gerek yok. Çoğu seviye dokuz oldu. Buzlamayı da mı seviye dokuz yapsak ya? Çok zümrüt istiyor ama haydi yapalım bakalım, neyse. Bakalım seviye dokuz için kaç elmas isteyecek? Merak ediyorum. Oo, yüz on k altın istiyor. Keşke bunları eee, zümrüt avı, işte elmas avı onlar olduğu zamanlarda yapsaydık daha iyi olurdu ama ne yapalım? Onlar da gelmedi gitti. Bunu boşuna yapmışız bu arada arkadaşlar. beş yüz elmas istiyor. beş yüz elmasımız olmadığı için, e, seviye sekize boşuna getirdik. Başka ne yükseltsek ya? Aynayı, o aynayı da dokuz seviye yapmışız zaten. on için beş yüz zümrüt istiyor. Zümrüt harcamaya da şu an hiç gerek yok. Bakalım, e, başka buradan kullandığım bir şey de yok ki. Büyük kafa, görünmezlik, çift gol dokuz oldu zaten. E, bomba kaç istiyor ki seviye dokuz için? Yükseltelim bakalım.
Arkadaşlar büyük ihtimalle bomba da e, buzlamayla aynı gibi. Bu da sanırsam beş yüz elmas isteyecek. Bakalım yine bir. Evet arkadaşlar, bu da beş yüz elmas istiyor. Gör, ters yönümüzü yükseltelim bakalım. Valla ters yönü görünmezliği seviye dokuz yapan ilk insan ben olabilirim. Bakalım kaç kalmış? üç yüz kalmış arkadaşlar. Ee, ters yönü yapalım hemen. Seviye dokuz. Yani ilk insan derken ee, yapan vardır illaki de ben gibi aktif olarak kullanan çok yoktur diye düşünüyorum. Ve görevimizi tamamladık arkadaşlar. elli bin altın veriyor. Onu da hemen alalım. Şimdi ödüllerimizi toplayalım. iki yüz tane yıkım lorduna kart aldık. Çok güzel. Toplaya bastım ama heh, tamamdır. dokuz yüz olmasına çok az kaldı arkadaşlar. Hızlıca basıyorum. Yakında yıkım lordunu da seviye altı yapacağız inşallah. Bakalım kaç kart kalmış. Evet arkadaşlar, kaç oluyor? elli, altmış bir kartı kalmış arkadaşlar. Zaten söylemiştik, unutmuşum ben. Efsanevi paketimizi açalım. Yıkım Lord'una ve Siberce'ye kart aldık. Yıkım Lord'umuza son elli sekiz kart. sekiz tane de altın aldık. Saf altın gözlüğü sanırım şimdi tamamlayacağız. Haydi bakalım, kart vermedi maalesef. Allah Allah. Ha, karakter paketi efsaneviyi açtık arkadaşlar. Ben efsanevi paket açtık zannettim de. Evet, Yıkım Lord'unun son elli beş kartı kaldı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ee, hemen Mistik Panda'mızı alıp sizlerle birlikte maç yapalım. Yeni özel güçlerimizle. Gördüğünüz gibi şöyle. Hemen girelim bakalım. Sezonda on birinciyim arkadaşlar. Ee, ilk üçe girmeyi düşünüyorum. İnşallah girebilirim bakalım. Yani elmasımız da bitti zaten. Bize iyi bir elmas lazım. Birinci olursak hiç fena olmaz aslında. Bakalım. İlk golümüzü attık arkadaşlar. İkinci golümüzü de attık. Üçüncü golümüzü de attık. Şöyle bir yerden güzel. Dördüncü golümüzü de attık. Beşi de atabilecek miyiz? Haydi bakalım. Şöyle. Evet. Beşinci golümüzü de attık arkadaşlar. Şöyle bir altı. Güzel. Altıncı golümüzü de attık. Bakalım rakibimizi pes ettirebilecek miyiz? Bol şans diyelim.
Evet, rakibimiz ilk golünü attı arkadaşlar. Maç yedi bir. Evet, sekiz bir yaptık maçı. Son otuz sekiz saniye kaldı. dokuz bir yaptık. ona bir yaptık. Haydi bakalım. Allah Allah, ben o topu nasıl tutamadım anlamadım valla. on bire iki yaptık maçımızı. Arkadaşlar videoyu durdurayım en iyisi. Maçın sonucu belli gibi. Diğer maçta görüşürüz. Demeye kalmadı. Rakibimiz oyundan çıktı arkadaşlar. Hemen e, diğer maçımıza girelim bakalım. Bakalım karşımıza kim gelecek bu sefer. Evet, karşımıza Yıkım Lordu geldi. Mustafa B C K diye bir rakibimiz. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Maç bir sıfır. Lan Allah Allah. Ben o topu nasıl tutamadım hiç anlamadım valla. Top mu içimden geçiyor? Bende mi bir hata var? Bilemiyorum. Rakibimiz bastı çift golünü. Biz de hemen büyük kafamızı kullandık. Evet, rakibimizin bitti. Biz büyük kafamızı dokuz seviye yaptığımız için bayağı bir sürdü vallahi cidden. Güzel olmuş yani dokuz seviye yapmamız. Evet, maçı iki iki yaptık arkadaşlar. Şöyle bir görünmezlik. Ee, ikinci buzlamasını da dojladık rakibimizin. Evet, büyük kalesini de dojladık. Haydi bakalım. Ve rakibimiz oyundan çıktı arkadaşlar. Bu oyuna işareti de nedense çıkmıyor ikidir. Herhalde bizi makro falan e, zannediyor oyun. Genelde hani makro olunca oyuna şeyi çıkmaz. Yani öyle üç parmak falan da oynamıyorum. üç parmakları genelde makro zannediyor da. üç dört parmak o şekilde. Evet, karşımızda altı level büyük şef var arkadaşlar. Haydi, atamadık golümüzü. Evet, ilk golümüzü attık. Maç bir sıfır. Şöyle bir yerden yukarıdan attık. Maç iki sıfır oldu. üç sıfır yaptık maçımızı. dört sıfır yaptık.
beş sıfır yaptık maçımızı. Haydi bakalım. altı sıfır yaptık. Rakibimiz yedi sıfır yaptı. Gol attı kendisine bir tane. Şöyle bir yerden. Yerden atamadık. sekiz sıfır yaptık. Maçtan çıkacak mı bakalım. Bol şans diyelim. Maalesef ki çıkmıyor. Şimdi gol attı, hiç çıkmaz. Evet, maç dokuz bir. Rakibimiz çıkmayacak herhalde arkadaşlar. Videoyu durdurayım ben o yüzden. Evet arkadaşlar, maçımızı kazandık. Yine oyuna işareti çıkmadı nedense. Haydi bakalım bir maça daha girelim. Karşımıza bu sefer kim gelecek? Evet, karşımıza kırk dokuz level Galaxar geldi arkadaşlar. Vortex klanından. Şu an bol şans diyemiyorum çünkü oyuna odaklandım. Evet, bir bir yaptık. Rakibimiz de bizden çıktı bu arada arkadaşlar. Ters yönü bastı direkt. Şöyle bir yerden güzel. üç bir yaptık maçımızı. dört bir yaptık. O dört iki yaptı rakibimiz. Bu rakibimiz biraz iyi çıktı. İnşallah vermeyeceğiz maçı. Evet, beş iki yaptık. Şöyle bir gol gelmiyordu. Hadi. Güzel. altı iki yaptık. yedi iki yaptık maçımızı. Lan zıplayamadım ya. Neyse bakalım. Maç yedi üç oldu. yedi dört yaptı rakibimiz. Bize çok yaklaşıyor. Hemen farkı kapat açmak lazım tekrardan. Evet, sekiz dört yaptık. Sanırım özel güç basmaya başlayacak. Evet, başladı. sekiz beş oldu maç. Güzel. Yerden bir gol attık. dokuz beş yaptık. Bir özel güç daha geliyor. Çift gole basmadı nedense. <laughs> Yerden atıyoruz hep zaten. ona altı oldu maçımız. ona yedi oldu. Haydi bakalım. O rakibimiz görünmez top kullandı.
İnşallah attırmayacağız. Attırdık maalesef. ona sekiz oldu maç. Özel güç engelleyici bastı. Lan gol attık kendimize. Arkadaşlar hemen büyük kafayı kullanayım yoksa rakibimiz e, öne geçecek. Bir sürü kullandı zaten özel güç. Evet, rakibimizi yendik arkadaşlar. Hemen diğer maçımıza geçelim. Oyuna işareti hala çıkmadı nedense. Sanırım şey mi yaptılar? Altın yağmurunda e, makro kullanmasınlar diye, yani otomatik olarak gir çık yapılmasın diye e, o yüzden engellemiş olabilirler o oyun, oyuna işaretini arkadaşlar. Yani çünkü genelde altın yağmurunda oluyor o olay. Yani maça giriyorlar, çıkıyorlar falan o şekilde e, clicker kullanıyorlar. Kullanmasınlar diye engellemiş olabilirler o olayı. Karşımızda zombi samuray var. Evet, ilk golümüzü attık. Maç bir sıfır. Şöyle bir gol gelmedi. Yukarıdan bir tane attık. Maçı iki sıfır yaptık. Rakibimiz iki bir yaptı. Top içimizden geçti sanırsam yine. Neyse bakalım, üç bir yaptık tekrardan. Evet, dört bir yaptık maçımızı. Güzel yerden bir gol attık. Maç beş bir oldu. altı bir yaptık. yedi bir yaptık. yedi iki yaptı rakibimiz. Şöyle bir yerden, yerden atamadım maalesef. Bomba kullanmış, göremedim. Şöyle bir yerden. Arkadaşlar bu bot mu yoksa ya? Topu topa falso <laughs> verdi de. Genelde botlar falso veriyorlar topa. Güzel sekiz üç yaptık maçımızı. sekiz dört oldu. Şöyle bir gol. Güzel. dokuz dört yaptık. Evet, ateşli şutunu da dodge'lamış olduk rakibimizin. Bir gol attı yukarıdan. <laughs> Biz de bir gol attık. on bire beş oldu. Evet, rakibimiz gol attı bu sefer de. Maç on bire altı, yirmi saniye kaldı. Bu maçı da kesecektim de bu maç biraz daha hani şey geçiyor. Nasıl diyeyim? Ee, rekabetli geçiyor. Rakibimiz iyi oynuyor. O yüzden kesmedim.
Evet, maç on iki altı bitti arkadaşlar. Videomuzda yirmi beş dakika olmuş. Hemen çıkalım. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.